Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte ceek V R ve Shibarium üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin'de yeniden otuz sekiz bin bantlarına ulaştı. Bunun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir abonelik bile bizler için önemli ve değerli arkadaşlar. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından bir aboneliklerinizi bekliyorum. Telegram grubumuz açıklamalar ve yorumlar kısmında paylaştım. Burada da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel son dakika haberleri ve duyuruları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. ceek V R yüzde altılık bir yirmi dört saat yedi günlük yükseliş var arkadaşlar. sıfır kırk sekiz dolarlarda an itibariyle devam ediyor. sıfır elli ikilere kadar neredeyse yenileme atmış ve bunun potansiyelini, yükseliş potansiyelini bizlere, e, aşılamış durumda. Yükseliş iddialarına da pozitif cevaplar verebiliriz ki yükseliş beklentisi Metaverse'ün gözde coinlerinden biri olması ile birlikte karşımıza çıkıyor. Bu kısımda tabii ki önemli beklentiler, Bitcoin yükselişinden etkilenmesi bekliyoruz ki sabah saatlerinde gerçekleşen Bitcoin yükselişi ufak ufak, e, ceek V R'da etkilemiş durumda. ceek V R'da ayrıca gerek Binance N F T projeleri, kendi Metaverse evrenindeki önemli satışlar gibi önemli yerlere de adım attığını söyleyebiliriz. Baktığımız zaman ceek V R'ın tek mumda iki x'lik bir yükseliş yaşama potansiyeline sahip olduğunu ve yükselişin yakında gelebileceğini paylaşımları gelmiş bizlere. Ee, özellikle Bitcoin'deki hareketlilik beklentileriyle birlikte ceek V R beklentisi varken, e, Binance borsasından da Binance N F T projeleri gibi önemli destekleri ceek V R'ın aldığını söyleyebiliriz. Ve en önemlisi, e, gözler ceek V R'ın C E O'su, e, Mari Spio'da arkadaşlar. Son zamanlarda çok fazla sessiz kaldığı için tepki topladığını söyleyebiliriz. ceek V R'ın C E O'su olan Mari Spio son zamanlardaki sessizliğin yanı sıra arkadaşlar önemli projeler üzerinde çalışıldığı iddiaları gündeme geliyor. Bu projelerin tekrar tekrar çalışılması, önemli adımlar atılması gibi projelerle birlikte gördüğünüz üzere fazlasıyla önemli duyuruları bizlere paylaşılmış durumda. Mario Spio'nun bu yaptığı paylaşımlar ile birlikte, e, gerek Metaverse evreninin gözde coin ceek V R Metaverse evrenindeki projelerinde piyasaya sunarak uzun vadeli çalışmalar yaptığı beklentileri söylenilmiş durumda. Shiba kısmına bakalım. Shiba'da son Bitcoin yükselişiyle bile ufak bir hareketlilik var. yüzde bir buçukluk yükselişiyle beş sıfır seksen üç bin bantlarında devam ederken benzer bir şekilde Bone'de yüzde birlik neredeyse bir yükseliş ile sıfır altı yüz on dokuz dolarlardan devam ediyor. Tabii bu Bitcoin yükselişinden hareketini aldığını bizlere söylemiştik ve Bitcoin hareketliliğinin ve Bitcoin gerilemesinin de altcoin'lere büyük etkisi olacağını sizlere değinmiştik. E, Shibarium tarafında gelişmeler olarak tek balinanın devasa jeton birikimine önüne çıktığını e, gündeme getiren paylaşımlar var. Ve bunun yanı sıra da baktığımızda Shibarium'un beş milyon işleme ulaştığını ve günlük sekiz yüz bin işleme yakın bir işlem gerçekleştiğinde Shibarium'un ne kadar büyük bir proje, uzun vadeli ve pozitif bir proje olduğunun kanıtını bizlere önümüze sermiş durumda arkadaşlar. Ve baktığımızda da Shiba Inu uyarısı olarak dikkat etmemiz gereken noktaları da uzun uzun paylaşılmış. İsteyenler için Telegram grubumuzda da bunları sizlerle paylaşabilirim. Shibarium noktasında önemli projeler, önemli adımlar atılıyor. Güncel işbirlikleri olsun, borsalarla yapılan çalışmalar olsun, bir sürü proje gündemde arkadaşlar. Ee, bu gündemde de tabii ki dolandırıcılıklara dikkat etmenizi de öneririm. Bitcoin'deki son duruma bakalım. Sabah saatlerinde, gece saatlerinde gelen bir yükseliş ile otuz sekiz bin bantlarına tekrardan ulaşmış olduk. otuz sekiz bin bandının üzerinde tutunduğumuz takdirde bize pozitifliğin bekleyeceğini söyleyebiliriz. Ancak bunun altında kalıp gerileme yaşadığımız sürece de otuz altı bin sekiz yüz ve otuz altı bin beş yüz dirençleri bizler için önemli ve bunun yanı sıra S E C, F E D ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelecek verilerin de bizler için önemli ve belirleyici rol oynadığını sizlere belirtebilirim ve yatırım planlamanızı buna göre yapmanızı söyleyebilirim. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeleri için ve kanalımızın büyümesine destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abonelik bizler için değerli ve önemli. Telegram grubumuz açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya da belli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuru ve son dakika haberlerini sizlerle paylaşacağım. Katılımlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.